Sana dürüst olacağım. Evliyim ama uygunum. <laughs> Sen? Sen evli misin? Ay çok affed, özür dilerim. Özür dilerim. Affedersin, çok özür dilerim. Evli olup da benimle bunu yapacak kadar orospu olamazsın herhalde. Ne? E, evli misin? Evli misin lan? De- değilim de. Bana bak. Hiç hoşlanmam evli kadınlarla tık tık yapmaya. Ha. Hiç işim olmaz. Ay! Allah korusun. Değilim de. Evli misin be? Çok, çok, çok affedersin. Özür dilerim. Bağırmamam lazımdı. Tamam ya. Yemin ediyorum kızmayacağım. Söz veriyorum ama sen de dürüst ol. Evli misin, değil misin? Söyle bakayım.
Kızım ya şu adamı boşa ya da kendine getir artık şunu. Ay adam seni çatır çatır aldatıyor be. Şu haline bak. Süzüldükçe süzüldü.
Ne yapayım Arzu? O aldatırsa aldatsın. Ben sonuna kadar dayanacağım. Bak bir gün bu ezberimi anlayacak ve kendinden utanacak.
Bence sen de biriyle yat. İntikamını al. Başka türlü rahatlayamazsın. Böyle içine ata ata yiyip bitireceksin kendini.
Arzu, o benim aşık olduğum adam. Ben sonsuza kadar ondan başka biriyle olamam.
Sen salaksın ya. Tamam aldatmak güzel bir şey değil ama bu sadece erkeklere ait bir şey de değil.
Aldatınca ne değişiyor peki?
Hıncını alıyorsun. Ben de ilk başlarda konduramıyordum. Ama bir süre sonra insan kendini aptal gibi hissediyor.
Kendi adına konuş.
Bak, o bir mi yapıyor? Ben üç yapıyorum artık. Anlasın Anya'yı Konya'yı.
Ve hala onun yüzüne bakabiliyorsun.
Ee, etme bulma dünyası tatlım.
Kusura bakma, benim terbiyem buna müsaade etmez. Benim inandığım şey de bu.
Cevap versene be! Evli misin?
Tamam bağırma be, evliyim.
Yok! Orospu! Ha! Allah kahretsin! Memlekette kadınlar da değişti ya! Bu ne be? Şahsiyetsiz, terbiyesiz! Aa! Hayret bir şey ya! Ar namus diye bir şey kalmadı memlekette be!